Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows 11'de sistem dosyalarımızı çevrim içi ve çevrim dışı nasıl tarayabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Başlat menüsüne giriyoruz arkadaşlar ve buraya CMD yazalım arkadaşlar ve yönetici olarak çalıştıralım. Ve şu komutu yazalım arkadaşlar. Sfc scannow yazıyorum arkadaşlar. Siz de yazıp deneyebilirsiniz. Taratabilirsiniz bilgisayarınızı. Ve bu işlemde biraz bekliyorum. Tarama işlemi %100 tamamlandığı zaman arkadaşlar hata olup olmadığını bize söyleyecektir. Eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız arkadaşlar Windows'u tekrar kurmak olacaktır. Evet arkadaşlar, tarama işlemi %100 şekilde tamamlandı gördüğünüz gibi. Bende hiçbir hata bulunmadı arkadaşlar. Sizde hata bulunursa burada hata gözükecektir. İkinci komuta geçelim arkadaşlar.
Dizin harfini yazıyorum. Ve tamam diyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bize bu komutları karşımıza vermiş oldu. Bu komutu uyguluyorum arkadaşlar. Tamam diyorum ve gördüğünüz gibi bütün dosyaları onaracaktır. Çevrim dışı olarak arkadaşlar. Tekrardan yazalım. Sfc scannow yazıyorum ve tamam diyorum arkadaşlar. Enter'a basalım. Takılmalar olursa arkadaşlar Enter'a basabilirsiniz. Komutumuzda.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, başarıyla işlem tamamlandı. Ve bizden no error found diyor. Yani bir hata bulunmadı diyor bize burada mesajını veriyor. Exit diyelim. Ve ikinci yönteme geçelim arkadaşlar. Başlat menüsüne tıklıyoruz arkadaşlar ve buraya PowerShell yazalım. Ve şu komutu uygulayalım arkadaşlar. Dism online cleanup image restore health yazıyorum arkadaşlar buraya ve enter diyorum. Bu işlem arkadaşlar biraz uzun sürebilir. Birkaç dakika uzun sürebilir arkadaşlar. Eğer SSD'niz varsa bu işlem biraz hızlı sürecektir. Eğer bekleyelim.
Gördüğünüz gibi işlem bende takılı kaldı. Sizde hızlı olacaktır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugün sizlerle Windows sistem dosyalarını çevrim içi taratmayı gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.